Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Hayal modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Son anda kaçtı lan herif. Şu neci? Seni bir alayım kardeş.
Ulan ne?
Sen nereye kaçacaksın ya? Abi U M P'yi ver. Bak ya. Yine takılıyor loot yaparken. Al abi şunu. Bununla bunu birleştirdim. Bir mavi alan bombası verse var ya. Çok güzel olur da. Burada bir baygın var herhalde. Sürünüp duruyor. Nerede lan bu? Tamam, bunu aldım. Daha var abi adam. Ne var? M on altı. Şu sisin içine gireyim de kendimi bir yenileyim ya. Bununla şunu birleştir. dört x mi verdin ya? Bununla bunu birleştir. Tamam, bunu verdi.
Sende ne ses var oğlum?
Bunun üstünde var mı adam?
Ya bende değildir abi ya.
Abi bende groza vardı ya.
Numaradan dört numarada o.
Tamam, Groza'mı alırım ama. Nerede abi bu diğer adamlar? A K M X T var da.
Ya burada M dört var ya.
Akşam saat on ikiye kadar kaldım diye. Ablama mesaj attım. Hesabımın şifresini unutmuştum ben.
Ses aldım lan.
Mesaj atıyorum atıyorum cevap vermiyor, gitti gidiyor.
Ses aldım.
Watch out!
Herif burada gördüm.
Awesome.
Şerefsiz dedim.
Nerede lan bu? Hop altımda.
Bunun bu özelliği var.
Ne oluyor oğlum? Sakin ol. Oy.
Adam var mı daha?
Awesome.
Groza ve M dört on altı ikilisi. Abi at şu gereksiz malzemeleri ya, at. Tamam. Şimdi Groza'ya bir susturucu alsak mı ki? İyi olur, alalım.
Evet, şimdi bombamız ne kadar kaldı? Şu gereksiz bombamız yok ya. Şu bombayı bir alalım. Bir, bir tane yeter. Tamam o zaman. Alana girelim şimdi. Nasıl lan? Adam düşmüyor. Daha doğrusu düşmemeye yemin etmiş. Abi ben o herifin yolunu keserim ya. Konsantre enerji içeceğini bir basalım. Tam da inşallah adam yoktur. O adam alana girdi mi? Alan dışı adam gelecek. Tamam. Şimdi ben alan içindeyim. Bunlar gelmek zorunda. Çünkü kaldırma yerinde şeyi vardı. Adam büyük ihtimalle. O tarafı garantiye alayım da. Ha, gördüm seni. Kardeşim düş artık. Tamam, bu son adam o zaman. Oradan gelen. Benim tahminim. Oo, bir numarayı vuruyorlar. Gördüm herifi. Kanka yemen lazım o spreyi. Baygınsın. Lan başkası çekiyor. Abi kili başkası çekti ya. Of. Killeri başkası çekiyor. Sağda da adam var. Kesin o sağdaki kilimi çeken. Bunun arkadaşı var mıydı? Bu direkt bayıldı ya. Arkadaşı yoktu. Aha. Kanka sen bir git pusma orada. Alan dışı mı geliyorlar onlar?
Awesome.
Aha önüme de adam indi. Tamam. Tamam sen bir düştü kanka.
Awesome.
Diğer adam nerede? O da alan dışı. Neredesin lan? Nerede bu adam?
Evet, son bir kişi arkadaşlar. Onu da bulmamız lazım. İyileştiren sis verdi. Abi bu herif alana öldü o zaman. Ses var. Burada olabilir mi? Buraya da bir bomba sallayayım.
Üç tane daha var.
Abicim sen neredesin ya? Gördüm. Bir kit basayım. Sen alan dışısın ama. Gelmek zorundasın. Tamam. Oyna hadi. Tamam. Evet arkadaşlar. M dört yüz on altı ve groza ikilisi on bir kill. Lan altı saattir uğraştım abi video için. Bu video için. Sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar M dört ile groza arasındaki fark bayağı bir fark var. Yani hasar olsun, atış hızı olsun. Ki M dört yüz on altı Groza'dan daha şey bir silah yani. Daha dengeli bir silah. M dört yüz on altı ile sprey, M dört yüz on altı ile sprey atmak daha kolay. Sonuçlarımıza bakalım. dokuz, on bir, on bir daha yirmi iki kill ile maçımızı bitiriyoruz. Umarım video hoşunuza gider arka-, arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.